Almanya'nın bir önceki şansölyesi Angela Merkel anılarının bir yerinde Erdoğan ve Davutoğlu ile buluştuğu günü anlatıyor. Buluşma saat 21'de başladı diyor. Pazarlık Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye 3 milyar euro vermesi karşılığında göçmen Suriyelilerin Türkiye'de kalması kararıyla sonuçlanıyor. Merkel'in anlatımına göre Davutoğlu orada bir öneri yapıyor ve AB kaçak göçmenleri bize yollasın, iade ettiği her kaçak göçmen karşılığı bizden bir yasal göçmen alsın diyor. Merkel devamında şöyle yazıyor. Bunu hemen kabul ettik ve ülkemize gelen kaçak sayısı %95 azaldı. Türkiye açısındansa tam tersi oldu. Kaçak göçmen sayısı katlanarak arttı. Suriye yıkılırken sığınmacı akını ülkenin yapısını değiştirdi. Şimdi Şam'daki rejim değişikliğinden sonra Avrupalılar yeniden Türkiye'nin kapısını çalıyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen yine çantasında eurolarla geldi. Brüksel yeni bir sığınmacı akınının önlenmesini, geri dönüşlerin teşvik edilmesini istiyor. Karşılığında 1 milyar euro verecekler. Bir de Suriye'nin yeniden inşası için oluşacak fonları iştahla bekleyen Türk firmalarına öncelik verecekler belki. Erdoğan, mülteci kozunun son 10 yılda kendisini Avrupa nezdinde nasıl vazgeçilmez ortak haline getirdiğinin farkında. Şimdi Şam'a yerleşen cihatçılarla ilişkisi de Batı karşısında elini güçlendirdi. Brüksel ise Esad'ın devrilmesinden, mültecilerin geri dönme ihtimalinden, Rusya ve İran'ın Suriye'den çekilmesinden memnun. Batı'nın isteklerine bu kadar kolay boyun eğmeyecek bir muhalefetle uğraşmaktansa Erdoğan gibi Batı'nın mülteci yükünü kendi halkının sırtına yüklemeye gönüllü bir lideri tercih ediyorlar. Artık kimseler hatırlamıyor ama von der Leyen'le Erdoğan'ın buluştuğu tarih 17 Aralık'tı. 17 Aralık, Avrupa Birliği ile Türkiye arasında tam üyelik müzakerelerinin başlamasının 20. yıl dönümüydü. O zamanlar Brüksel'le Ankara arasındaki görüşmelerin temel konusu Kopenhag kriterleri, yargı reformu, basın özgürlüğü, demokratikleşmeydi. Bugün sadece sığınmacılar ve güvenlik başlığının gündemde olması Erdoğan için bir zafer sayılabilir ama Batı uygarlığı için bir yenilgidir. Mülteci akınını önlemenin yolu otokratları beslemek değil, bölgeye barış getirmektir.